Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Türkiye dün çok önemli bir ismini kaybetti. Milli SİHA'larımızın fikir babası, öncü ismi, dava adamı Özdemir Bayraktar hayatını kaybetti. O sadece bir yüksek mühendis değildi. O, koca, şanlı bir milletin özgüvenini kanatlandıran bir isimdi. Milli gururlarımız Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar'ın babasıydı. Necmettin Erbakan hocamız ile derin bir ilişkisi vardı. Bugün göklerde süzülen SİHA'larımızın atalarını Necmettin Erbakan hocamız ziyaret etmiş ve desteklemişti. Milli SİHA'larımız öksüz kaldı. Bugün Fatih Camii'nde cenaze töreni vardı. Ve oğlu milli gururumuz Selçuk Bayraktar babasının ardından tüyleri diken diken eden bir konuşma gerçekleştirdi. Şimdi o konuşmaya bakacağız. Ardından da Özdemir Bayraktar'ın hayatını sizlere aktaracağım. Bunlara geçmeden önce de biz bu platformda milli bir duruş ile mücadele etmeye çalışıyoruz. Sizlerden ricam lütfen aşağıdan kanala abone olup bildirim zilini açmanız ve videoyu beğenerek daha çok kişiye ulaştırmanızdır. Buyurun Selçuk Bayraktar Bey'in tüyleri diken diken eden, o duygulandıran konuşması.
Muhterem dostlarımız, aile adına Özdemir ağabeyin oğlu Selçuk Bayraktar Beyefendi birkaç cümle sizlerle paylaşacak. Buyurun.
Sevgili dostlar, tüm cenazeye, taziyeye eşlik eden kıymetli abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız, annelerimiz, hepinizden Allah razı olsun. Babam bizler için canımızdan kıymetli, bir tarafta babamızdı, bir tarafta arkadaşımızdı. Abim, kardeşim bizler için öyleydi. Aynı zamanda rehberimizdi. İlham kaynağımızdı, kılavuzumuzdu. En yakın dava ve yol arkadaşımızdı bu yolda. 20 sene önce insansız hava araçları yolculuğuna çıktığımızda ülkemizin tam bağımsızlığı için kimsenin yapılamaz, asla siz yapılamaz, bizler yapamayız, ancak yabancılar yapabilir dediği dönemde en ufağından başlayarak ve hatta kimsenin siz bu sistemin çarklarına uymadan asla yol alamazsınız dediği dönemde inandığı doğrudan, bildiği hak yoldan dosdoğru dimdik giderek herkesin inadına, tüm sistemin inadına bugün 20 senede Allah'ın izniyle ülkemizi bu alanda dünyada lider ülkelerden biri haline getirdi. Ve asla bildiği, buna özellikle vurgu yapmak istiyorum. Asla inandığı yoldan, doğrudan, dürüstlükten, namustan bir zerre ödün vermeden bu gerçekleştirdi ve hepimize bu ruhu aşıladı babam. Babamın en büyük bize kattığı, evlatlarına ve ekibimize ve bunun yanında milli teknoloji hamlesine gönül vermiş, ülkemizin tam bağımsız yarımları için gönül vermiş binlerce, yüz binlerce gencimize aşıladığı en büyük değer de bu oldu. Dosdoğru yaşadı, asla eğmedi, bükmedi, bildiği yoldan asla sapmadı. Ve bunun yanında ilk günden itibaren sancağın konulduğu yere, yani iş yerine, yani araziye dedi ki benim yatacak yerim yok, ancak burada yatıp kalkarım. Son nefesine kadar hastaneye götürdüğümüz son 3 ay önceki döneme kadar, hatta hastaneden arada çıkartıp yine iş yerine geldi, iş yerinde yatıp kalktı. Annemle birlikte, bizlerle birlikte, bizler de ben de evlenene kadar iş yerindeydim, İş yerine yakın oturuyorum. O asla sancağı bırakmadı. Bugün de sabah hepimiz onu ülkemizin akamete uğratılmış, milli teknoloji hamlesindeki havacılıktaki akamete uğratılmış serüveninin yeniden doğduğu yerden, yani onun evinden, yani mücadele hattının merkezinden kendisini uğurladık. Bugün de burada biz inanıyoruz ki onun açtığı yolda yetişecek nice eserler çıkacak. Bizler bu yoldan hayatımızın sonuna kadar aynı şekilde, aynı değerlerle dosdoğru devam edeceğiz. Herkesten Allah razı olsun. Rabbim inşallah cennetinde bizleri komşu eyler. Tekrardan tüm cemaatin, buradaki herkesin haklarını helal etmesini Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Allah gani gani rahmet eylesin. Bu ülkede taş üstüne taş koyan, ülkenin gelişmesine katkı sunan kim varsa Allah razı olsun. Şimdi Özdemir Bayraktar Bey'in hayatına bakacağız. Gençlerimiz buradan ilham alabilir diye düşünüyorum. O yüzden dikkatli bir şekilde inceleyelim. Milli SİHA'larımızın öncü ismi, girişimci, yüksek mühendis ve sanayici Özdemir Bayraktar. Hayatını, sağlığını, varlığını ülkemizin tam bağımsızlığı için son 20 yılını iş yerinde yaşayarak gerek arazide gerek bilgisayar tezgahı başında milli SİHA'larımıza vakfetti.
1949 yılında aslen Trabzon Sürmeneli olan balıkçı Lütfü Reis'in oğlu olarak Sarıyer'in Garipçe köyünde doğan Özdemir Bayraktar, Kabataş Erkek Lisesi'nden mezun oldu. 1967'de İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümüne giren Özdemir Bayraktar, başarılı bir eğitim döneminin ardından 1972 yılında mezun oldu. Mezuniyetinin ardından 2 yıl boyunca İTÜ Motorlar Kürsüsü Profesörü İsmail Hakkı Öz'ün araştırma asistanlığı görevini yürüterek içten yanmalı motorlar konusunda yüksek lisans çalışmasını tamamladı. Türkiye'nin sanayi sektöründe öncü rol üstlenen birçok fabrikanın Burdur Traktör, İstanbul Segman, Uzel ve benzeri kuruluş ve yeni yatırımlar aşamasında teknik yönetici görevlerinde çalıştı. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunu olan ve Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası'nda bilgisayar programcısı olarak çalışan Canan Bayraktar ile dünya evine girdi. Özdemir ve Canan Bayraktar çiftinin bu evlilikten Haluk, Selçuk ve Ahmet adında 3 çocukları dünyaya geldi. 1984 yılında otomotiv sektörüne yönelik yerleştirme çalışmalarına katkı sunmak maksadıyla Baykar Makine'nin kuruluşunda yer aldı. Tek bir matkap makinesiyle kurduğu Baykar'da hassas talaşlı imalat sektörüne yönelik birçok özgün makine tasarımı ve imalatı, parça işleme, aparat tasarım süreçlerini yönetti. Baykar'ın milli ve özgün insansız hava aracı teknolojisi geliştirme atılımında öncü rol üstlenen Özdemir Bayraktar, bu projelerin hayata geçirilmesinde tasarım aşamasında, prototip aşamasında, imalat aşamasında, yatırım planlamasına kadar her aşamada aktif ve lider olarak yer aldı. Baykar tarafından TSK için geliştirilen ilk insansız hava aracı olan Bayraktar Mini İHA, Ar-Ge çalışmalarının yapıldığı 2005-2009 yılları arasında Güneydoğu Anadolu bölgesinde askerlerle birlikte gerçekleştirilen çalışmalara liderlik yaptı. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen tüm ürünlerin tasarımlarını çizen Özdemir Bayraktar, Bayraktar TB2 ve Bayraktar Akıncı TİHA'ya karakterini veren özgün tasarımların da sahibidir. Hayatı boyunca sahip olduğu mühendislik yeteneğini her zaman güncel teknolojilerle harmanladı ve devletimizin, milletimizin kalkınması için de seferber eyledi. Çalışma hayatında her zaman azmi, kararlılığı, inancı ve geliştirme şevki hiç kaybolmadı. Özdemir Bayraktar, Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar TB2 SİHA'ların Karabağ'ın Ermenistan'ın işgalinden kurtulmasına sunduğu katkı nedeniyle 2021'de Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından Karabağ nişanına layık görüldü. Havacılığa olan merakı dolayısıyla hususi pilot sertifikası da bulunan Özdemir Bayraktar, Türkiye'nin insansız hava araçları serüveninin öncü ismi olarak bilinmektedir. Milli teknoloji hamlesi idealinin mimarlarından olan Özdemir Bayraktar, yürüttüğü tüm projelerde hayatı boyunca hak bildiği değerlerden en ufak bir taviz vermeden kalite detaydadır anlayışıyla titiz bir şekilde çalışmıştır.
Özdemir Bayraktar'ın neden öldüğüne dair henüz bir açıklama yapılmadı. Ancak Bayraktar'ın İstanbul'da bir hastanede kanser tedavisi gördüğü biliniyordu. Allah tekrar gani gani rahmet eylesin. Vatanımız, milletimiz için gece gündüz demeden çalışan Bayraktar ailesinden Allah razı olsun. Birileri İHA'ları, SİHA'ları kötülemeye çalışıyor. Burada isim vermeyeceğim. Bu video isimlerini dahi anmayacağım videoda. Biliyorsunuz zaten. Selçuk Bayraktar'ı damat diye akıllarınca aşağılamaya çalışanları aktarmıştık defaatle. İHA'larımıza, SİHA'larımıza çamur atmaya çalışanları aktarmıştık. Vatan millet için çalışanları, karalamaya çalışanları aktarmıştık. İşte görün. Birileri vatan millet için gece gündüz demeden çalışıyor. Hayatını çalıştığı yerde, devleti, vatanı, millet için çalıştığı yerde hayatını kaybediyor. Birileri de koltuklarını kaybetmemek için, o zillet tabanından oy alabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Rabbim bizleri vatanı milleti için gece gündüz demeden çalışanlardan eylesin. Amin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız Allah razı olsun. Aşağıdan kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Zil ikonundan tümünü işaretlediğiniz zaman videolarımız anında bildirim olarak gelecektir. Kanalımıza da destek olmuş olursunuz. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkar. Daha çok kişinin Özdemir Bayraktar Bey'in hayat hikayesini öğrenmesine, Selçuk Bayraktar Bey'in o yaptığı konuşmayı özellikle gençlerimizin görmesine vesile olabilirsiniz efendim. Sadece bir beğeni atmanız yeterli. Videoyu da paylaşarak daha çok kişinin yine görmesine vesile olabilirsiniz. Twitter, Instagram, Facebook, her işte artık sayfalarınız ne varsa, WhatsApp vesaire. Oralardan da paylaşabilirsiniz. Instagram'dan da beni @melihesatacil olarak takip edebilirsiniz. <clears throat> Oradan da canlı yayınlarla gündemi değerlendiriyoruz efendim. Lütfen oradan da takip etmeyi unutmayın. melihesatacil@gmail'den de iletişim, reklam, sponsorluk, video fikirleriniz her ne varsa oradan yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Evet, bir sonraki videoda inşallah Allah ömür verirse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.